Ve Mehmet Demirkol'la karşınızdayız. Beşiktaş ilk yarısını bir sıfır önde bitirdiği Olimpik Lyon maçında iki bir mağlup oldu. Ee, aslında belki maçtan önce iki birlik sonuç makul mü, olur mu, kabul eder misiniz deseler tabii ki yenilgiyi hiçbir zaman peşinden kabul etmeyiz ama kabul edebilirdik ama hayır, tamam işte oraya getiriyordum.
Ama şu maçın şu, şu seyrini gördükten sonra etmem ben.
<laughs> Ama şu maçın ilk yirmi beş dakikasını, otuz dakikasını izledikten sonra, yenilen ikinci golü gördükten sonra kabullenmek mümkün değil yani.
Sadece o değil. Sadece o değil.
Sadece o değil, başka?
Bir de tarihi bir hakem.
Tabii.
Evet ya.
Yani uhrevi bir adalet vardı yani. Öyle söyleyeyim sana.
Tabii çok iyi. Hiç küçücük bir hata bile yapmadı.
Olağ- Olağanüstü.
Kritik pozisyonlarda.
Yani bir deplasman bir deplasman takımı bundan iyisini mümkün değil bulamaz.
Yardımcıları da öyle. Bir tane Marcelo'nun sarı kartı bence biraz onun dışında çok iyi maç yönetti.
Ay,
Süper
Ya o kadar
ay,
maç yönetti.
kusur.
Tamam da işte rövanşta yok.
atak kesti canım.
Marcelo rövanşta oynuyor olsa
Ama umut vaat eden atak kesiyor yani orada ben hiç kusursuz ötesiydi yani.
Evet. Ee,
Ya böyle bir hakem bulmuşken, böyle de oyunu da kitlemişken, oyunu da almışken her duran topta gol pozisyonu buluyorsun.
rakip de
aynen.
Ya ikinci yarı başladı, olur mu olur mu? Talisca boş kaleye dışarı vurdu.
Gene Talisca. Evet.
Yani her şey lehine çok çok yazık oldu. Yani Fabri'yi affedemeyeceğim. Kusura bakmasın yani o yapılacak hata.
Ancak şeyde affederiz yani. Elerse Beşiktaş, turu
aynen.
Finalde finalde penaltı kurtarısı.
geçerse ederiz.
Ama hiç
Öyle mi diyorsun?
Yok ya, bu yapılacak iş mi ya?
hiç yapılacak bir şey değil yani.
Evet. Hakikaten değil yani.
Bu yani futbol hata hata falan değil bu.
seksen
Artık yani.
değil.
Gö- göz göre göre yani.
Hadi geçtin, çalımı attın peki. Vur at.
Vur gitsin ya.
Ya bir bir bitecekti maç.
Evet.
O saçma sapan yediği basit goller yiyoruz diyor ya bizim teknik adamlar genellikle maçlar.
Evet. Aynen.
İşte o gollerden bir tanesi yedi Beşiktaş. Talisca'ya çarptı top. Tolisso'nun önüne düştü ve gol oldu. Fakat o topun yere inmemesi lazım aslında teknik olarak. Yani o topu yere indirirsen gol yersin.
Tamam, hadi o oldu.
Karambol olur çünkü o top aşağı inerse.
O oldu peki.
Hadi oldu, seksen üçte yedin. seksen dörtte Fabri, ah Fabri çektin topu, hadi o riske girdin tamam. Güzel de çektin. Ya vur taca gitsin kardeşim ya.
Hala dürtüyor topu.
İnanamıyorum hala ya. Nasıl gö-
Hakikaten olacak gibi değil yani. İnanılacak gibi değil.
Hani görmedi diyeceğim, öyle bir şey yok çünkü çekiyorsun topu adamdan kurtarmak için.
Ben çekmesine de itiraz var. Kaleye doğru çekiyor. Topu dışarı doğru çekersen anlarım ben.
Doğru.
Vur kornere vur, taca vur, ileriye vur.
Yani orada topu kaptırsan gol yemezsin. Ama çektiğin anda yersin.
Tabii. Kale.
Ya kalenin içine doğru top mu çek?
Ter, çerçeveye doğru dönüyorsun çünkü.
Evet.
Kalecinin içi, kalenin içine doğru top mu çekilir? Kitlenmiş o. Şey, saat geç oldu falan, kafa mı gitti acaba?
Ama İspanyol ya.
Ama Türkiye saatiyle yaşıyorlar ya.
<laughs> Doğru, yok yok.
Olabilir yani. Benim hafif
Yani çok
Yani.
gitti.
hakikaten yani turu alıp gelebilirdi Beşiktaş bugün oradan.
Ha, bir sıfır
İkinci yarı çok acı çektik tabii. Çok baskıydı Beşiktaş.
Yani
Şanslıydı ikinci yarı aslında seksen üçe kadar.
işin doğrusu Lyon bir gol atmayı hak etti yani. Hani evet.
Ama işte.
Çok baskı yaptılar. Beşiktaş çıkamadı.
niye atsınlar canım, atmasın.
Yok atmasınlar.